Hayatımızın merkezine koymalıyız. Aslında buradan asıl çıkaracağımız şey bu. İrade kullanıldıkça tükenen kısıtlı bir kaynaktır diyettik. Nasıl? Yani nasıl pür dikkat çalışabiliriz? Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. üç haftada üç kişisel gelişim kitabını inceleyeceğiz. Bugün Pür Dikkat kitabını inceliyoruz. Bu kitabı bir arkadaşım önerdi. Ben de baktım, tam benlik olduğuna karar verdim ve hemen okudum. Ee, çok keyif aldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve ondan çıkardığım notları, altını çizdiğim yerlerden bahsedeceğim ve üzerine birazcık konuşacağız. İlk olarak bu kitap, çalışırken derine inmenin yüzeyselliğe nazaran bana neden cazip geldiğini de-, derli toplu şekilde açıkladım ve bu doğrultuda ne tür stratejilerden ve taktiklerden yararlandığımı ayrıntılı olarak anlattım. Benim açımdan kitabın en basit tarifi budur diyor Cal Newport. Ee, odaklanma becerisi üzerine yazılmış bir kitap. Pür dikkat, Deep Focus İngilizcesi. Cal Newport'un kendi bir bilgisayar bilişimi üzerine doçent. Bu benim çok ilgimi çekti açıkçası. Çünkü genelde böyle kitapları hani psikologlar, daha sosyal bilim üzerine çalışan insanlar yazıyor ama bir bilgisayar bilimi hocası ve, e, M I T'de doktora yapmış, oldukça yoğun çalışan bir akademisyenin böyle bir kitap yazması, çalışma üzerine bahsetmesi benim çok ilgimi çekti. E, çünkü bilmiyorum, herhalde kendimi yakın mı hissettim sayısalcı olduğu için. <laughs> Daha yani, e, çalışmalarını rasyonel bir şekilde yaklaşmış ve genel olarak kanıtlı makalelerle ekleyerek bahsetmiş kitapta. Tabii ki ben hepsinden bahsetmeyeceğim burada ama, e, kitabı okursanız gerçekten çok daha fazla bu pür dikkat çalışmanın önemini anlayabileceğinizi düşünüyorum. Pür dikkat çalışmadan bahsettiği de, pür dikkat çalışma dediği şey de şöyle tanımlamış. Tamamen odaklanmış halde büyük bir dikkatle gerçekleştirilen ve bilişsel yeteneklerimizin sınırlarını sonuna kadar zorlayan profesyonel faaliyetler. Pür dikkat çalışmayla üretilen yeni değerlerin ve geliştirilen kişisel becerilerin başkalarınca taklit edilmesi çok zordur. Yani çalışmayı yüzeysel ve derin çalışma olarak ikiye ayırıyor. Pür dikkat çalışma olarak ikiye ayırıyor yazar. Yüzeysel çalışma aslında bizim kendi kişisel bilişsel yeteneklerimizi kullanmaktan çok, daha az düşünerek, daha angarya diyebileceğimiz, daha dikkatimiz dağınıkken de yapabileceğimiz işleri kastediyor. Ama pür dikkat çalışmada potansiyelinin yüzde yüzünü ortaya koyduğun belli bir saat tamamen işine odaklandığın ve beyninin yüzde yüzünü kullandığın, aslında ben öyle çıkarım yaptım. Bir zaman dilimi ayırmak gerektiğinden bahsediyor.
Carl Jung psikiyatri disiplininde taşları yeniden oynatmayı kafasına koyduğu zaman ormanın içinde bir inziva evi inşa etti. Derinlemesine düşünme yetisini koruyabildiği ve ardından bu yetiyi dünyayı değiştirecek eserler üretmek için kullanabildiği bir mekan haline getirdi. Ben de bu kitabı kendi inziva evimizi inşa etmemiz ve odaklanmaya fırsat vermeyen günümüz koşullarında gerçekten kıymetli şeyler ortaya koymamız için size kılavuzluk etsin diye yazdım diye amacını belirtiyor. Bence kıymetli şeyler ortaya koymamız için böyle bir kılavuz olması, insanların gerçekten bir şeyler üretmesi ve ürettiği şeylerde e, beynini kullanarak, bilişsel becerilerini geliştirerek ortaya koyması çok önemli. Özellikle bu becerileri bir zihin emekçisi diye bahsettiği bir tanım var. Bu kişilere öneriyor. Zihin emekçisi sahip olduğu zihinsel becerilerle yeni bilgi veya çözümler üreten özgün bir çalışan kesim. Yani buna öğrencileri de katabiliriz. Ee, beyaz yakalıları da katabiliriz. Yani yeni, yeni günümüz dünyasında çalışan çoğu insan aslında zihin gücüyle çalışıyor, zihin emekçisi. Ve bu zihin emekçisinin gerçekten e, çalıştığında ortaya yeni bir şey koyabilmesi, yaptığı şeyin en iyisi olabilmesi ve yeni şeyleri hızlı öğrenebilmesi için bu deep focus, pür dikkat çalışma zamanları oluşturmak gerektiğinden bahsediyor. Bu yeni ekonomide avantajlı konum elde eden üç tane grup var. Bu yeni ekonomi dediği de günümüz dünyasındaki bilişsel gelişmeler sonucu zihin emekçiliğinin ortaya çıkması ve hani artık güce dayalı işleri bırakıp zihne dayalı işlerle çalışan insanların artmasıyla ortaya çıkan yeni ekonomi. Avantajlı konum elde eden üç tane grup var diyor. Akıllı makineleri etkin ve yaratıcı şekilde kullanabilenler, yaptıkları işte en iyi olanlar ve sermayeye erişebilenler. Akıllı makineleri etkin ve yaratıcı şekilde kullanabilenler diye bahsettiği aslında yeni yazılımları, yeni ortaya çıkan e, uygulamaları hızlı bir şekilde kavrayıp kendisi kendi yolunda ve kendi alanında en iyi kullanabilenleri kastediyor. Bunda da e, mesela bir Excel mühendisliği kavramı var. Duymuşsunuzdur işte. Yeni başlayanlar sadece Excel'in yaptığı şeyleri yapıyor mühendisler arasında falan diye böyle tam açıklayamadım orayı kendi alanım olmadığı için ama e, bu tarz işleri hızlı kavrayıp kendi bilişsel becerisine ekleyebilenler bu ekonomide başarılı olacak. İkincisi yaptığı işte en iyi olanlar. Bu yaptığı işte en iyi olanları da şöyle açıklıyor. Dünyamızdaki bu komünikasyonun güçlenmesiyle artık herkesin herkese ulaşabilir hale gelmesiyle bir insan bir işini birine yaptıracağı zaman o işte en iyisini seçmek ve en iyisine ulaşabilir hale geliyor. Yani şöyle, sen bir e, program yazdırmak istediğin zaman dünyanın bir öteki ucundaki en iyi yazılımcıyla çalışabiliyorsun. Çünkü artık internet üzerinden herkesle iletişime geçebiliyoruz ve o farklı yerlere ulaşabiliyor. Bu nedenle daha işte bir tık daha az olanlar, daha hızlı ulaşılabilen ve kendini daha az geliştirmiş insanlar aslında yok olacak. İşleri en iyi yapanlar yapmaya başlayacak.
Ee, bunda da bizim işin en iyisi olursanız, yani ne yapıyorsanız yapın bir olayda uzmanlaşıp en iyisi olduğunuz zaman bu ekonomide yine kendinize yer bulabileceğinizden bahsediyor. Tabii ki bir işte de en iyi olmak için pür dikkat odaklanıp o işe tamamen maksatlı çalışmayla ilerlemenizden bahsediyor kitapta. Bir de sermayeye erişebilenler var. Onlar hakkında konuşmak istemiyorum. Üretmezseniz başarılı olamazsınız. Uzmanlarla sıradan yetişkinler arasındaki fark maksatlı çalışmak. Yani sadece çalışmak, bu Y K S dönemi aklıma geliyor. Bu dönemlerde hani çok çalışan görmüşsünüzdür ama olmuyor. Sadece çok çalışmak, çalışmanın çok mesela sadece süreyle ölçülebilecek bir şey değil. Gerçekten maksatlı çalışmak bir amaç ve bu amaç çevresinde beynini kullanmak gerekiyor. Sıradan yetişkinlerle uzmanları bu ayırıyor. Derinleşme konusunda güçlük çeken ve her an dikkat dağılabilen kalabalığın bir parçası olarak kalırsanız bu sistemleri ve becerileri kolaylıkla kavramayı aklınızdan geçirmeyin. Yani bu iki gruba, ekonomide, yeni ekonomide var olabilecek iki gruba katılmak isteyenler için pür dikkat çalışma çok büyük bir güç. Yüksek kaliteli iş miktarı eşittir harcanan zaman çarpı dikkat yoğunluğu diye de bir formül yapmış. Ee, şöyle bir araştırmadan bahsediyor. Sanırım Harvard'a girenlerde, tam orayı not almamışım. Ee, not ortalaması en üstte olan öğrenciler arasında, not ortalaması en üstte olan öğrencilerden bir alt kademede olanlar en fazla olanlardan genelde daha çok çalışıyormuş. Daha uzun sürelerde ders çalışıyormuş. Yani aslında ortalaması en yüksek olan kişiler hani en çok vakit harcayan, en fazla mahvolan falan filan böyle bekleriz. Ee, bu benim kendi algılayış biçimim de bu aslında. Ay, mikrofonuma dokunayım. Böyle bekleriz ama aslında olay maksatlı, belli bir saatte belli bir şeye odaklanarak çalışmaktan geçtiğinden bahsediyor. Odaklanma kapasitesini sonuna kadar kullanın. İnsan neyin önemli olduğunu bilince neyin önemsiz olduğunu da gayet iyi biliyor diyor. Kim olduğunuz, ne düşündüğünüz, ne hissettiğiniz, ne yaptığınız, neyi sevdiğiniz, odaklandığınız şeylerin toplamıdır diyorlar. Peki pür dikkat çalışmadan, yüzeysel çalışmadan bahsedelim. İlk olarak derinleşin diyor. Burada derinleşmeye geçmeden bir irade kavramı var. İradenin kullanıldıkça tükenen kısıtlı bir kaynak olduğundan bahsediyor ki bana çok mantıklı geldi. Şöyle, e, irademiz gün içinde insan... Birazcık kamerayı sarstı. İrade kullanıldıkça tükenen kısıtlı bir kaynaktır diye bahsediyor. Bu bana çok mantıklı geldi. Çünkü yani günlük bize verilen bir irade sınırı var ve sen bu iradenin gösterdiğin sürece, yani şeylere iradeni kullandıkça oradan yiyorsun ve bu tükeniyor.
Mesela ders çalışırken bunu çok yapıyorum. Telefon masanın üstünde oluyor. İlk başta çok motive oluyorum. Diyorum ki dursun yani ben bakmam sonuçta. Telefona bakmayacağım. Şu an çok çalışmak istiyorum zaten. Sonrasında bir bildirim geliyor, bakmıyorum. Bir daha bir bildirim geliyor, bakmıyorum. Bir daha bir ekran açılıyor, bakmıyorum. Ama bu, bu zamanlarda irademden yemiş oluyorum aslında ve sonunda o telefona bakılıyor. Bu günlük bir irade dozumuz oluyor. Doz mu denir ona? Bilmiyorum nasıl açıklayabileceğimi. Bu yüzden diyor ki yoğun çalışmadığınız zamanlarda bu iradenizden yemeyin. Yani iradenizi zorlaştıracak şeyleri yoğun çalışmadığınız zamanlarda da kullanmayın ki o zamana kalsın. Bu e, yoğun çalışmayla ilgili kitapta işte mesela inzivaya çekilip bir şeyler üretenler, e, Bill Gates yılda iki hafta boyunca bir göl evine gidiyormuş ve orada her şeyden, tüm iletişim araçlarından uzakta yeni şeyler üretiyormuş, düşünüyormuş. Bunlardan falan bahsediyor. Ama bu bizim için çok yapabileceğimiz bir yöntem değil yani, bilmiyorum. Ben yılda iki hafta her şeyden uzak bir yere gidemiyorum. Çoğumuz da böyleyiz, farkındayım. Ama mesela günde birkaç saati ayırabilirsiniz diyor. Bir de bu yoğun odaklanma sürecinde şöyle bir şeyden bahsediyor. Yoğun odaklanma acemilerde bir saat, ustalarda maksimum dört saat olur. Pür dikkat çalışma kapasitesi sınırlı. Yani saatlerce, günlerce e, yoğun bir şekilde çalışma diye bir sistem yok zaten. En fazla arka arkaya dört saat boyunca tamamen odaklı çalışabiliyormuşuz. Bu da aslında bana biraz şey hissettirdi. Evet, insanız ve bu sınırsız değil. Tamam, buna çabalayacağım ama e, sınırlı olduğunu da bilmeliyim. Haddinden fazla bilgi ve muğlaklık içeren, hatta çelişkilerin ve boşlukların söz konusu olduğu kararlarda bilinç dışı zihin daha isabetli çözümler getirir. Şalteri indirme alışkanlığı verimliliğinizi düşürmez, çalışma türlerinizi çeşitlendirmiş olur. Şalteri indirme alışkanlığı diye de şöyle bir şeyden bahsediyor. Bir konuya odaklandınız ve odaklanma süreniz bittikten sonra artık o konuyu kapatıp bir kenara koyun ve üzerine tekrar düşünmeyin. Beyniniz düşünmediğiniz zamanlarda da onun üzerine çalışarak, onun üzerine nöronların arasındaki bağlantıları oluşturarak aslında sizin öğrenmenizi, düşünmenize yardımcı oluyor. Ama sen o şeyi kapatılmamış bir konu olarak sürekli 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 bu zihinsel geveleme mi deniyordu ona? Zihinsel geviş getirme. Evet, zihinsel geviş getirme yaptığınız zaman o konu kapanmıyor ve zihniniz boşu boşuna zorlanmış, boşu boşuna uğraşmış oluyor. Şalteri indirme de sizin düşünmediğiniz, üzerine çalışmadığınız zamanlarda bile o konu üzerinde beyninizin çalışmasını sağlıyor ve değişik bir çalışma yöntemi geliştirmiş oluyorsunuz. Şalteri indirmeyi nasıl yapabiliriz? Bundan da şöyle bahsediyor.
İşleriniz bittiği zaman genelde mesai üzerinden anlatıyor kitapta e, Cal Newport. Ama ben bir öğrenci olduğum için mesai değil aslında gün içindeki saatlerime göre baktığımda böyle düşündüm. Genelde de izleyen arkadaşlarım da öyle yardımcı olacağını düşünüyorum. Şalteri indirme ritüeli bir işim bittiği zaman ben artık, hatta şey diyormuş kendisine, oturum kapatıldı diyormuş bittiğinde. Ee, ben de not defterime yazmaya başladım. İşte bu işi bitirdim. Kafamda bitirdim. Bitmemiş de olabilir. Daha sonraki günlerde çalışacak da olabilirim ama beynimde o işi kapatmam gerekiyor. Böyle bir ritüel geliştirebilirsiniz. Şalteri indirdim diyebilirsiniz mesela. Can sıkıntısından kaçmayın diye bir kural koymuş. Konsantrasyon becerisi ancak düzenli egzersizlerle edinilebilir. Tıpkı beden sağlığına antrenman dışı zamanlarda da özen gösteren sporcu gibi odaklanma harici zamanlarda da beyninizi toksik girdilerden korumalısınız. Sadece odaklandığımız zamanlarda değil, odaklanmadığımız anlarda da odaklanmayı hayatımızın merkezine koymalıyız. Aslında buradan asıl çıkaracağımız şey bu. Mesela internet dilimi, çevrim dışı dilim yapıp belirlediğin saatlerde internete girebilirsin diyor. Özellikle dikkat dağıtıcı olarak en fazla bahsedilen şey internet ki hepimiz de bunun farkındayız. Yani çevremde internet ekran bağımlısı olmayan insan neredeyse yok. Bizim jenerasyonumuz için çok büyük bir problem. Ve zaten yoğun çalışamamamız, kendi bilişsel becerilerimizin hepsini kullanamamamızın en büyük sebebi de bu internet, sosyal medya. Bu sosyal medyadan tamamen kopun demiyor. Çünkü zaten bir şeyi hemen ortadan kaldırarak çözüm bulamazsınız. Ama gün içerisinde gireceğiniz belli saat dilimleri belirleyin ve o saatlerin dışında girmeyin diyor. Ee, bence mantıklı. <laughs> Her şeyi de mantıklı buluyorsun demeyin ama gerçekten kitabı genel olarak beğendim anlayacağınız üzere. Ama şöyle, e, her an sosyal medyaya giriş, her an girebilmek ihtimali olduğu zaman siz bir şeye yoğunlaşamıyorsunuz. Yani ben bunu çok yaşıyorum. O telefon yanımda olduğu ve o mesaj görebileceğim sürece, e, o işe tamamen yüzde yüz beynime odaklamıyorum. Beynim bölünüyor çünkü. Orada arkada bir şey dönüyor, bir video izliyorum mesela ya da bir reels kaydırıyorum. Sonra kapatıp çalışmaya başlıyorum. Beynimin bir kısmı hala orada. Hala o izlediğim, o hızlı hızlı geçen görsellerde kalıyor. Bunun için böyle bir çözüm üretmiş. İnternet için belli saatler belirleyin ve o saatlerden sonra yine kapatın tamamen. Sosyal medya erişiminiz olmasın. Üretken meditasyon öneriyor. Yürüyüş, koşu sırasında düşünme. Yürüyüş, koşu, duş alma gibi günlük rutinlerimiz, yani yaparken aslında beynimizi kullanmadığımız rutinlerimizin sırasındaki düşünmenin, e, odaklandığımız şey üzerine düşünmenin çok yararlı olduğunu ve genelde yeni fikirlerin bu zamanlarda geldiğini söylüyor. Günlük bir yürüyüş rutini ekleyebilirsiniz ya da işe yürüyerek gidebilirsiniz diyor. Sosyal medyanın üzerinde çok duruluyor. Benim de çok e, Benim için dikkatimi çeken bir bölüm oldu. Hatta diğer bölümde de Dijital Minimalizm kitabını inceleyeceğiz. Burada sosyal medyadan ve bize zararlarını nasıl minimuma indirebiliriz, onun üzerine daha çok konuşacağız. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya da o videomuz geliyor. Sonrasında şimdi bizim bir e, pür dikkat odaklandığımız dönemler var. Bir de yüzeysel çalıştığımız zamanlar var. Yüzeysel çalıştığımız zamanlar aslında genel olarak yaptığımız her şeyi buraya alıyor yazar. Ee, ve bizim bu zamanlarımızı da planlamamız gerektiğini söylüyor. Çünkü dedik zaten yoğun odaklanabildiğimiz en fazla dört saat. Uzmanlar en fazla dört saat odaklanabiliyor. Ee, ki biz daha yeni başladık. Maksimum bir saat gibi bir odaklanma süremiz var. Ama bunun dışında bu odaklanma sürecimize göre çalışmalıyız. Buna göre planlamalıyız. Bu zamanlarımızda da diyor ki boş zamanlarınıza kafa yorun. Boş zamanlarınızda yapacak bir şey olmadığında sosyal medya, kolayca sizi mutlu edebilecek içerikler, tüketilebilecek içerikler sizi çekiyor. O yüzden boş zamanlarınız üzerine kafa yorun, ne yapabileceğinizi planlayın. Boş zamanlarınızı da planlayın diyor kısaca. Bu bize biraz zor geliyor. Çünkü sanki boş zaman hiçbir şey yapmayacağım, hiç planlanmamış bir zaman olmalı gibi bir algı var. Neden bilmiyorum, neden yaptık böyle ama boş günüm, istediğimi yapabilirim deyip aslında hiçbir şey yapmadığımız çok gün geçiyor. O günlerinizi de verimli geçirerek sonrasında kendi beyninize bir iyilik yapmış oluyorsunuz. Boş zamanlarınızı nasıl değerlendireceğiniz üzerine kafa yorun diye tavsiye veriyor. Elinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalıştığında insan içini bir huzursuzluk kaplar. Zira elinden gelenin en iyisinin henüz o kadar da iyi olmadığıyla yüzleşmekten korkar. Bu bence çok altı çizilesi bir yerdi. Elinden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalıştığında insanın içini bir huzursuzluk kaplar. Zira elinden gelenin en iyisinin o kadar da iyi olmadığıyla yüzleşmekten korkar. Hani kendi potansiyelimizin aslında o kadar da iyi olmadığını, olmadığıyla yüzleşmekten korktuğumuz için de potansiyelimizi tamamen koymamaya çalışıyoruz. Yani ben çalışsam aslında yaparım da hani çalışmadan böyle yaptım. Halbuki çalışsak da belki öyle yapamayacağımızdan yüzleşmekten korkuyoruz. Cümlem biraz garip oldu. Ama e, bence çok doğru. Diyor ki mevcut kültürde daha iyi şeyler çıkarmaya çabalamaktansa bu kültür üzerine yorum yapmak çok daha güvenlidir. Bu bence bizim genel toplumsal olarak yaptığımız bir şey. Yeni bir şey ortaya koymuyoruz, değiştirmiyoruz. Çünkü yorum yapmak, oturduğumuz yerden eleştirmek çok daha kolay. Odaklanmak, ortaya bir şey koymak zor olan. Ve biz odaklanıp ortaya koyduğumuzda da eğer yeterince güzel bir şey ortaya çıkmazsa bununla yüzleşmekten korkuyoruz. Yani sandığımız kadar içimizde bir potansiyel olmamasından korkuyoruz. Ama zaten potansiyel geliştirilecek bir şey. Yani buradaki bu kısır döngüden çıktığımız zaman başarı geliyor. Odaklanmış bir hayat sürecektim. Çünkü yaşanabilecek en iyi hayat buydu demiş ve kitabı bitirmiş. Benim de videom bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, serinin devamı için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.